Herkese merhabalar arkadaşlar. İğne Oyalar Gülsüm ile öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size beşinci dersimi anlatacağım arkadaşlar. Bundan önceki videolarımı izlediyseniz eğer iğne oyası zürafayı gösterdik, köşe kıvırmayı gösterdik, sağa mı sola mı gider iğne oyası yaparken ne tarafı kıvrılır, yazmanın tersine mi düzüne mi, fil dişi, sinek kanadı, kirpikli sinek kanadını gösterdim. Artık e, teknik derslerden teknik derslere biraz ara vereceğim ve artık bir tane model kuralım istiyorum. Ee, bir önceki dört videomu izlediyseniz arkadaşlar, bugün de size sadece kirpik kullanarak şahane bir model yapacağım size. Hadi hep birlikte yapalım arkadaşlar. E, modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olup video aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. İplerimin markası çizmeli polyester ip. Ben memnunum. Siz de kullanabilirsiniz. Şöyle hemen kenara alıyorum ve örnek bezimi alarak e, hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, devam edelim. Bakın şöyle bir örnek bezim var. Zürafamı çektim, hazırladım. Zürafa videomu iyice izleyip kavradıysanız siz de zürafanızı çekin, hazır edin. Üzerine güzel, sadece kirpikten oluşan, sadece kirpikten oluşan şahane gösterişli çıtı pıtı bir model kuracağım size. dört dersin sonunda güzel bir iğne oyasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım diğer derslerimi izleyip hep birlikte bu modeli hiç iğne oyası eline almayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapacaktır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İpi bağlamakla başlıyorum. Bakın, ipimi şu şekilde tutuyorum. Şöyle zürafamı geçiriyorum ve ipim yukarıda kalıyor. Yeni iğne oyasına başlayanlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlar bundan önceki dört videomu izleyip bu modeli yapabilirsiniz. Bağladım ve hemen buraya bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bakın, zürafamı yaptım ve hemen içerisine batıyorum ve şu ipi iğnemin üzerine alıyorum. Bunu da altına ve buraya üç tane kirpik yapıyorum. Bakın, bu model sadece kirpikten oluşacak. Kirpiğimi yaptım. Tam çekmeden ne yapıyorum? Şöyle iğnemle, kameraya bakarak da yapamıyorum şu anda. İğnemle düzeltip çekiyorum. üç tane kirpiğimizi yapalım.
Oldukça yakın çekmeye çalışıyorum ki bakın iki parmağımın arasına sıkıştırıp böyle çekiyorum arkadaşlar. Bu ipimin parlak çıkmasının nedeni de ışıktır arkadaşlar. Polyester ipler zaten biraz parlak oluyor. Bakın üç tane yaptım. üç tane kirpik yaptım. Hemen yan taraftaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bakın. Yan taraftaki zürafaya geçiş yaptım. Bir zürafa yaptım. Şu odak problemini halledeyim. Evet. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve üç tane zürafa yaptım. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? Son yaptığım zürafanın içerisine batıyorum. Şu ipi üstten alıyorum. Bunu da aşağıdan. Şöyle hemen geriye geliyorum. Geriye geldim. Ve bakın şuraya bağlantı kuracağım. Şuradaki kirpiğimle bağlantı kuracağım. Şu ipi yine iğnemin üzerine alıyorum. Bunu alttan getiriyorum. Ve bağlantımı burada kurdum. Bakın şöyle bir bağlantı oluştu. Ve buraya yine aynı yere batarak minik bir kirpik oluşturun. Hep kirpik bakın. Kirpik videomu iyice izleyin. Bu kirpiği, zürafayı iyice kavrayın arkadaşlar. Sonra modellere geçin. Kavrayan arkadaşlar da hep birlikte yapalım. Kirpiğimi yaptım. Hemen dip kısma geliyorum. Artık e, teknik vermekten biraz sıkılmış olabilirsiniz. Hani hemencecik bir model başlayalım istedim. Bu sizi daha da çok şevklendirecektir. Sevdirecektir iğne oyasını yani. Bakın aşağıya indim. İndikten sonra ne yapıyorum? Buraya da yine aynı şekilde iki tane kirpik yapıyorum. Şöyle iki parmağımın arasından bu şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar, zeminimi oluşturdum. Şimdi ne yapıyorum? Ara arasını açmak için araya altı ya da yedi tane zürafa çekiyorsunuz. Bakın. Zürafalarımızı çekelim. En kolay iğne oyası modeli. Sadece kirpikten oluşuyor. Ve bunu yazmaya, oturun yapmaya, yeni başlayanlar için değil de hani bilenler bunu rahatlıkla bence yani maksimum iki günde bitirirler. Elleri daha alışkın olanlar bir günde bile bitirebilir.
Ben iğne oyasına başladığımda böyle zürafayla başladım. Hemen e, örnek kurmak istemiştim. O yüzden size de böyle ara verip, teknik çok var da e, öğrendiğimiz kadarıyla e, böyle bir model çıkartmak istedim. Sizin de hevesiniz daha çok artar belki. iki, dört, altı tane, yedi tane zürafa çekelim aralarına arkadaşlar. yedi tane zürafa çekelim. Ve yine aynı işlemi burada da yapacağım. Aralarına sadece zürafa oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle geriye atıyorum. Yine en başta yaptığım gibi üç tane kirpikle başlıyorum. üç tane kirpik yaptım. Yine arasına üç tane zürafa. Yani sadece zürafa ve kirpiği de öğrendiğinizde ikisiyle, yani başka hiçbir şey bilmeseniz bile zürafa ve kirpikten şahane modeller çıkarabileceğinizin e, videosudur bu. Evet, bakın geriye döndüm. Yine şurayla bir bağlantı kuruyorum. Bağlantımı kurdum. Ve tepe kısma aşağıya inmeden yine bir tane minik bir kirpik aşağıya iniyorum. Yine aynı yere bakın. Aynı yere iniyorum. Ve yine buraya iki tane bu kirpik boyutlarını da ayarlarsanız iyi olur. Nasıl ayarlıyoruz diye soranlar oluyor. Bakın şöyle bakıyorum boyutuna. Şöyle parmağımla tutuyorum. Hafiften bir çekiyorum. Eğer e, küçükse şöyle iğnemle yukarı biraz çekiyorum. Çok büyük yapmışsam da şuradan böyle biraz ayarlayıp iki parmağımın arasına koyup sıkıştırıyorum ve düğüm atıyorum. Bu kadar.
Arkadaşlar bakın, zemin kısmım bu şekilde olacak. Ben bundan bir tane daha yapayım çünkü üç renk kullanmak istiyorum. Bir tane daha kamera arkasında yapayım. Şimdi şu tepe kısımları da e, çiçek yapalım. Hemen geliyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz e, kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Keşfete çıkmam için beğeni şart çünkü. Evet hanımlar, bakın bu şekilde zeminimizi hazırladım. Gördüğünüz gibi sadece zürafa ve kirpikten oluştu. Şimdi ne yapıyorum? Buraya birazcık zenginlik katalım. Yine kirpikten e, petrol mavisi ip kullanacağım. E, burada kirpiği yaparken hani ip kesikleri görünmemesi için şöyle bir püf noktası vereceğim size. Bakın şöyle ilk önce şöyle ipi tutun. Şu tarafta dursun ip. İğnenizi şuraya batırın yuvaya. Bu ipi üzer, üzerinden gelecek şekilde atın. Diğerini de şöyle. Bakın şimdi şöyle. Bunu yapmamın nedeni, bakın fazlalık ip sağ tarafta kalıyor değil mi? Biraz daha kısa yapabilirsiniz. Ben size göstermek için uzun bıraktım burayı. Şimdi bunu içine kirpikler yapacağız. Bakın şöyle batırdım. İpim sağ tarafta. Şöyle tutuyorum. Çekiyorum bakın. Kirpik yapacağım buraya. Bakın. Bunun üzerine yaptım kirpiği. Bu sayede ipim kesildikten sonra açılmayacak. İki tane kirpik yaptıktan sonra o fazlalık ipi keseceğiz. Hem ip kesiği görünmeyecek, yakması sorunu da olmayacak. İp yakmayacaksınız. Bakın çekiyorum. Şöyle bakın. İki tane kirpik yaptım. Boyutlarını eşit yapmaya çalıştım. İki parmağımla tutuyorum, çekiyorum. Bakın. İki tane yaptım. Şimdi fazlalık ipimi keseceğim. Bakın bu çok önemlidir. Bu ben e, sipariş yaparken ilk başlarda çok sıkıntı yaşıyordum bu yüzden. Kestim fazlalık ipimi. Şimdi üzerine yine e, kirpik yapacağım ve o fazlalık kesik ip yeri gizlenmiş olacak. Tutuyorum şöyle çektim. İki parmağımın arasına aldım. Buraya birkaç tane yapalım.
Hadi hep birlikte yapalım arkadaşlar. dört tane yaptım. Bakın hiçbir şekilde ip izi görünmüyor. Parmağımla ayarlıyorum boyutunu. Hemen ipi çekmiyorsunuz. Ayarlayıp o şekilde çekiyorsunuz. Bakın şuradan, şuradan görüyorum. Tutuyorum hemen. Çekiyorum ve bakıyorum tekrar. Aynı mı? Evet, aynı. Çektim. Şöyle çeke çeke elinizle düzelte düzelte yapıyorsunuz. Kaç tane oldu? iki, dört, altı tane oldu. Birkaç tane daha yapalım. Hızlanalım mı biraz? yedi, sekiz, dokuz tane yapıp bakacağım şimdi duruma. dokuz tane yaptım. Sanki benim biraz daha sığar. Siz e, bu kirpiğinize ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz bu renkli iple. Ben biraz gösteriş olsun diye yapıyorum. Devam ediyorum yapmaya, yani daha iyi kavrayın diye. Kaç etti? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bir tane de on iki tane yapacağım arkadaşlar ben. Dediğim gibi siz isterseniz altı tane yapın, ister yedi, ister sekiz. Size kalmış. Ben gösteriş daha böyle e, güzel görünsün diye bu kadar fazla yaptım. İpimi keseceğim şimdi. Son keserken iki kez ipi doluyoruz iğneye ki açılmasın. Biraz mesafe bırakarak kesiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz bu kadar fazla yapmasanız da olur yeni başlayanlar, ama e, bilenler on iki tane yapabilir. Hani zorlanırız derseniz altı tane de yapabilirsiniz. E, ben şimdi arkadaşlar şuraları da tamamlayayım. E, nasıl göründüğüne bir bakalım ve videomuzu da sonlandıralım. E, bunun sonunda da bunu kaç liraya yaparsınız sipariş gelirse onu söyleyeceğim size. Evet hanımlar, bakın model bu şekilde bitiyor. Nasıl güzel, nasıl şahane, nasıl çıtı pıtı, nasıl zarif bir model çıktığını gördünüz. Sadece kirpik kullanarak yaptım arkadaşlar. Ee, ve dördüncü sonunda Dördüncü dersin sonunda böyle bir güzel model çıkarttım size. Sadece kirpik kullanarak. E, bence bir önceki videolarımı, bir önceki dört videomu izleyin. E, ve bu modeli yapın arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Çünkü ben de YouTube'a bakarak öğrendim. Kesinlikle kursa gitmedim. E, biraz çaba gerekiyor. Sadece e, böyle güzel modeller çıkıyor işte. Sadece kirpik kullanarak. E, şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu kirpiklerde zorlanırsanız, ben on iki tane yaptım ya, böyle dolgun görünsün istedim. E, dediğim gibi altı tane yapabilirsiniz, yedi tane yapabilirsiniz. Kirpik sayısını siz ayarlayın. E, nasıl kolayınıza gelirse. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bunun fiyatını da vereyim. İğne oyasını öğrendiniz, artık eliniz alıştı, yapmaya çalışıyorsunuz. Biri sizden isterse işçiliğinize de bakarak bu modeli bu şekilde yaparsanız, bence yazmayı siz alırsanız elli elli beş liraya yapılabilecek bir modeldir derim ben. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.